Tabelamız ne? Tabelamız istiyorum dedik. Çünkü isteyince bazı şeylerin yapılabildiğini, çözüm bulunabildiğine şahit olduk. Onu gördük. En sıcak örneği nedir derseniz şudur: aşılar. Covid aşısı, Covid on dokuz aşısı. Biliyorsunuz bir buçuk yıl sonra geldi beklediğimiz aşılar ve hızlı bir şekilde yapılmaya başlandı. Demek ki istenince oluyormuş. Bir buçuk yıl aslında boşuna beklemişiz, boşuna oyalanmışız. Değil mi? İnsanlarımızın canı boşu boşuna yanmış ama işte gördük, istenince her şey oluyor. Buradan yola çıktık ve şunu söylemek lazım. Siz de bu şekilde düşünüyorsunuzdur mutlaka, isteklerinizi sıralamışsınızdır şu an hafızanızda, zihninizde. Mesela işte üç bin altı yüz ek göstergeler var, K Y K mağdurları var. Bunlar çözüm bekliyorlar. Acaba yetkililer gerçekten istiyorlar mı onların bu sorunlarını çözmeyi? Ya da işte dediğim gibi K Y K borçları var, E Y T'liler var. Bir sürü bir sürü sorun çözülmeyi bekliyor ve tek şey yetkililerin bunu gerçekten ve gönülden istemesi. Onu anladık artık. Şimdi manşetimizi atacak olursak manşetimize gelelim. İzmir'de bir saldırı oldu H D P binasına. Silahlı bir kişi masum bir kadını katletti, canına kıydı. Ardından dün akşam Diyarbakır Hani'de AK Parti ilçe binasına saldırı gerçekleşti. Muhalefet bu saldırıları kınadı elbette. Erdoğan bugün ilk kez konuştu. Az önce bir açıklama yaptı. Çok önemli. Gerçekten önemli. Üzerinde konuşulması gereken açıklamalardı. Ama muhalefet ortak bir dil kullanıyor bu saldırılara ilişkin. Diyor ki saldırıyı kınamak boynumuzun borcu.
İzmir'deki provokatif saldırıyı en şiddetli şekilde kınadık, kınıyoruz. Yakalanan failin önündeki ve arkasındaki tüm ilişkiler ortaya çıkartılarak en ağır cezayı alacağına da inanıyoruz.
İzmir'de yapılan saldırı, bir kadının hayatını kaybetmesi ve bu sabahleyin haberlerde vardı. Hani'de AK Parti'nin ilçe binasına yapılan saldırı. Bunları kabul etmiyoruz. Bizim siyaset anlayışımız fikirlerin yarışmasıdır. Kin değil, öfke değil, intikam duygusu değil.
AK Parti bu saldırılara maruz kalır. İl başkan yardımcısından ilçe başkanına kadar her seviyedeki mensuplarını şehit verirken bugün ortalığı ayağa kaldıranlardan tek ses çıkmadı. Görmezden, duymazdan gelirler. Hatta içten içe de oh çekerler.
Cumhurbaşkanı neden sessiz, saldırıyı neden kınamıyor eleştirilerine AK Parti Antalya İl Kongresi'nden cevap verdi. Muhalefeti hedef aldı, biz onlar gibi değiliz dedi. H D P İzmir İl Başkanlığı'na yapılan ve bir vatandaşın ölümüyle sonuçlanan saldırıyı şiddetle kınadığını söyledi.
Türkiye'de en çok saldırıya uğrayan, bu saldırılarda en çok kayıp veren siyasi parti AK Parti'dir. Sadece son altı yılda yirmiye yakın teşkilat mensubumuz sırf AK Partili oldukları, sırf AK Parti saflarında ülkeye ve millete hizmet ettikleri için şehit edilmiştir. Biz bunlar gibi değiliz. Olmadık, olmayacağız. Kim olursa olsun bu ülkenin hiçbir vatandaşının kılına zarar gelmemesi için ne gerekiyorsa yaptık, yapacağız.
Bu cinayeti işleyen zihniyetle H D P'ye kapatma davası açan, açtıran zihniyet de aynı zihniyettir. Demokratik siyaset anlayışımızdan asla vazgeçmeyeceğiz.
Ne yazık ki ülkemiz şu anda doksanlı yıllardan daha beter duruma düşmüş durumda. Ülkemizi getirdikleri yerde bir siyasi partisinin il binasında gündüz gözüyle cinayet işlenebiliyor.
Birer gün arayla yaşanan iki olay. Önce İzmir'de H D P il binasına güpegündüz giren katil içeride tek başına olan bir parti görevlisine kurşun yağdırdı. yirmi beş yaşındaki Deniz Poyraz hayatını kaybetti.
Can kardeşlerim, hepimizin başı sağ olsun.
Bir gün sonra Diyarbakır'ın Hani ilçesinde ortaya çıktı karanlık eller. Bir kişi AK Parti ilçe binasına molotof kokteyli attıktan sonra kayıplara karıştı.
Son zamanlarda bazı siyasi kurumlara yapılan saldırıları şiddetle kınamak her siyasi partinin boynunun borcudur. En büyük görev de iktidar sahiplerine düşmektedir.
Milletimizin de huzur ve güven içerisinde olmasını, bir takım akıl karıştırıcılara ve provokatörlere fırsat vermeyeceğimizi bilmesini istirham ediyorum.
Toplumun sinir uçlarına dokunan saldırıları konuşuyor siyaset. Muhalefetin bulanık suda balık avlamaya çalışanlar var tepkisine karşı saldırılar sonrası sessiz kalmakla eleştirilen İçişleri Bakanı Soylu'dan Türkiye eski Türkiye değil, izin vermeyiz çıkışı geldi.
Bulanık suda balık avlama hevesinde olanlar akıllarını başlarına alsınlar.
Bulanık suda balık avlamak isteyenler olabilir. Bu cümle çok kullanılıyor. Türkiye'nin etrafı bulanık olabilir ama Türkiye bulanık su değildir. Türkiye eski Türkiye'de değildir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İçişleri Bakanı Soylu ilk kez konuştu. Eleştirilere eleştiriyle karşılık verdi. Saldırılar karşısında iktidar ve muhalefet zor da olsa ortak tepkide buluştu.
Bu provokasyonlara gelmemek lazım, sağduyulu hareket etmek lazım. Herkesin bunu başarması gerekiyor. Çünkü hoş şeyler değil bunlar. Bakın birbirimize düşürmeye çalışıyorlar ve bunu başarmamaları gerekiyor. Ama tabii ki şurada Sayın Cumhurbaşkanı kınadı, saldırıları kınadı. Tüm siyasi liderler saldırıları kınadılar da Sayın Cumhurbaşkanı bakın şöyle bir cümle kurdu. O benim çok dikkatimi çekti. Ne dedi? En fazla bu saldırılara uğrayan AK Parti'dir dedi. Yani gerçekten burada dahi senin benim saldırganım, ben daha fazla saldırıya uğradım, sen daha az saldırıya uğradın. Bu ayrışmayı yapmamak gerekiyor. Siyasetin maalesef bu dilini Kullanmaması ve değiştirmesi gerekiyor. Senin saldırganın, benim saldırganım, senin FETÖ'cüm, benim FETÖ'cüm, senin işte mağdurun, benim mağdurum. Bu tür şeylerden vazgeçmemiz lazım. Öfke dilinden, nefret dilinden, kin dilinden siyasetçilerin kurtulması gerekiyor ki bizler de rahat edelim, değil mi? Sizi izleyen vatandaşlar da huzur bulması lazım. Buna dikkat etmemiz gerekiyor ve son dönemde bakın çok fazla şahit oluyoruz. İşte siyasetçiler işlerine gelmedikleri zamanlarda bunu başka başka insanlar da yapmaya başladı onlardan görerek. İşlerine gelmeyen şeylerde bir bakıyorsunuz birini FETÖ'cü diye suçluyorlar veya terörle ilintili bu kişi diye suçluyorlar. Bunlar teröristlerin düşünce yapısında diye suçluyorlar. İşte bu noktaya gelmememiz lazım ve biraz da sizlerin, yönetenlerin diline dikkat etmesi gerekiyor.